Efekt Stüdyosu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yangın efekti yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi yangın efektini e, yapacağımız klasör var arkadaşlar. Bunu e, videonun altına link olarak paylaşacağım. İndirebilirsiniz. İçinde ne var? Ateşimiz var. E, dumanımız var. Bir de küçük duman var. Kullanacağımız foto var. Kıvılcım var. Ve ses efekti var. Yangın ses efekti. Öncelikle resmimizi alıp After Effects'te bırakıyoruz. Şuradan resmimizi attık. Ondan sonra arkadaşlar ateşimizi alacağız. Projemize yerleştirdik. Ateşimizin boyutunu klavyeden S tuşuna basıp ayarlıyoruz. Çatının üzerine uzun bir çizgi şeklinde yerleştireceğiz. Ateş efektinin üstüne tıklayıp klavyeden R tuşuna basıp biraz rotasyonuyla oynayalım. Şu şekilde. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ateş efektimizin ağacın arkasına geçmesi için fotomuza tıklayıp bir tane daha oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz ikinci fotomuzun üstüne tıklayıp ağacımızı masklıyoruz. Biraz daha yakınlaştırıp fare tekerleğiyle maskımızı ayrıntılı bir şekilde yapacağız. Şu şekilde ağacımızı masklıyoruz.
Bunun amacı arkadaşlar, yerleştirdiğimiz efektin ağacın arkasında ol-, olduğunun görüntüsünü vermek. Bunu yaptık arkadaşlar. Maskımız bitti. Daha sonra ateş efektimizi iki fotomuzun arasına attığımızda gördüğünüz gibi ateş efe-, efektimiz ağacın arkasına geçmiş bulunmaktadır. Daha sonra arkadaşlar ateş efektimizin üstüne tıklayıp klavyeden C T R L D yapıp bir tane daha oluşturup aşağı doğru indireceğiz. Çatının kenarına doğru. Tekrar klavyeden R tuşuna basıp rotasyonunu ayarlayacağız. Böyle güzel. Daha sonra arkadaşlar şu kenarlarda da yangın olmasını istiyoruz. Tekrar ateş efektimize, e, tıklayıp bir tane daha oluşturup rotasyonunu şöyle şu tarafa çevirip daha sonra boyutunu küçültüp şu kenara alacağız. Rotasyonunu tekrar gözden geçirelim. Şu şekilde. Şu kenara da alacağız arkadaşlar ateş efektini. Bir tane daha oluşturuyoruz. Şuradan alıp rotasyondan yönünü şu tarafa verip daha sonra boyutunu biraz daha büyütüyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Ateşlerimizi ekledik. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar şuraya kıvılcımlar ekleyeceğiz. Klasörümüze bakalım. Tekrar belirtmek istiyorum. Bu klasördeki efektleri videonun altına link olarak paylaşacağım. İndirebilirsiniz. Kıvılcımımızın boyutunu küçültüyoruz. Daha sonra normal değerini add yapıyoruz. Kıvılcımımız ortaya çıktı. Şu şekilde biraz boyutunu küçültelim.
Şu an ateşimizin üstünde gibi duruyor. Bunu en alta, ateşlerin altına attığımızda ateşimizin arkasında yer alıyor. Şu şekilde kıvılcımlarımız çıkıyor. Kıvılcımdan bir tane daha oluşturup şuraya alacağız. Daha sonra timeline alanına gelip kıvılcımımızı biraz geride alacağız. Yani ilk kıvılcım çıktıktan sonra diğer kıvılcımımızın çıkmasını istediğimiz için geriye aldık. Bir kıvılcım daha oluşturup yukarıya alacağız. Şuraya aldık. Biraz daha kenara alalım. Evet. Bir tane kıvılcım daha oluşturacağız. C T R L D ile. Kıvılcımımızı arıp şu yandaki ateş efektinin üzerine ekleyeceğiz. Orada da kıvılcımlar oluştursun. Rotasyonla yönünü değiştirdik ve şöyle şöyle bir şey yaptık. Daha sonra arkadaşlar efekt klasörümüzün içindeki kara dumanı alacağız. Kara dumanın üzerine attık. Evet, gördüğünüz gibi kara dumanımız bu şekilde ağacın arkasında görünsün. Biraz da boyutuyla oynayalım. Şu şekilde biraz ilerletelim yukarıya doğru. Video ilk başladığında yukarıya doğru çıkmış olsun. Şu şekilde. Şuradaki keskinliğini arkadaşlar maskla alacağız. Mask yapacağız burayı. Şöyle üstüne tıklayıp şu şekilde şuradaki altını şu şekilde masklayalım. Buradaki keskinliğini aldık. Şu, şu keskinlikleri de klavyeden F tuşuna basıp mask feather'ımızı biraz değeriyle oynayıp şu şekilde yaptık arkadaşlar.
Evet. Daha sonra şu yangın alevlerin üzerine de şu dumanı ekleyeceğiz arkadaşlar. Dumanı bıraktık. Normali evet yaptık arkadaşlar. Şu şekilde ateşin arkasına alalım bunu da. Ateşlerin arkasına alalım. Evet, ateşlerin arkasına aldık. Şu şekilde bir tane daha oluşturup şuraya alalım. Bir tane daha oluşturup şuraya alalım. Bir tane daha oluşturup ateşlerin en üzerinde olsun. Şu şekilde şurada olsun. Şu yandaki ateşlerden de çıksın. Bir tane daha oluşturup şu şekilde klavyeden R tuşuna basıp rotasyonuyla oynayalım. Evet, şu şekilde ee, resmimizin altına alalım ki ağacın arkasında görünsün. Daha sonra şu çatıdaki alevde de alevleri de yerleştirelim. Rotasyonunu yukarıya doğru verelim. Şu şekilde tabii ateşin arkasında görünsün. En alta atıyoruz. Bu şekilde yangın efektimizi yaptık arkadaşlar. Biraz yansıma yapalım. Layer New dedikten sonra Solid'e tıklayıp şurada Solid'in rengini biraz turuncu kırmızı karışımı yapıp ön üste alıp şu gözü kapatıp arkadaşlar şurada bir parlaklık vereceğiz.
Evet, parlaklık. Normali, normal değerini add yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra klavyeden T tuşuna basıp opacity değerini biraz düşürüyoruz. Daha sonra M tuşuna basıp, pardon F tuşuna basıp mask feather'ını şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir böyle bir yansıma yaptık. Gördüğünüz gibi yansımamızda değerleriyle biraz daha oynayalım. Evet, şu şekilde biraz daha uzatalım boyunu. Şu şekilde biraz daha büyütelim. Şuraya yerleştirelim. Daha sonra ses efektimiz, olmazsa olmazımız ses efektimizi de en alta atıp biraz görüntüyü kötüleştireyim de daha hızlı aksın. Arkadaşlar ben bunu kısaca anlattım. Siz bunu ayrıntısına inebilirsiniz. Daha çok kıvılcım ekleyebilirsiniz. Daha çok yansıma ekleyebilirsiniz. Evet, kıvılcımlarımız şu anda çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yangın efektimiz bu şekilde. Ee, videonun altında efektleri indirebilirsiniz. Yeni bir e, efekt videosuyla tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.